İzin alabiliyor musun?
Hasta. Alır alır. Yolu yarıladık. Avedon. Gelsene kuzenim Avedon. Holyanimor gayet başarılı. Severiz. Holyanimor ne kadar abi sıfırı? Eyvallah abi, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet ol. Dikkat et kendine.
55 M falan herhalde ya.
İyi.
50-55 M.
İyi abi iyi. Over'in gayet iyi.
Ya mesela Hellblood çıkıyor ya. Hellblood 1.5 GB kanka. 0 Hellblood.
Ciddi misin? Oo gayet iyi abi.
Kaç tane? 6 tane mi? 7 tane mi çıkmış?
Alo.
4-5 tane falan var.
Bak Berkay çete gelmiş. Hemen Berkay'a bir çar diziyoruz.
Abi hemen Enes abi ayarlı o şeylere seriden.
Karus, Veskraven'e. Aynen.
<laughs> Gelsin seri.
Gakkoş hemen Veskraven'e.
Evet abi hemen yerin hazır.
Bizden
Hızlı transfer.
aynen hızlı transfer. Hemen diziyoruz çarını. Gel çar da ver. Bir test et bakalım PK'da.
Aleykümselam. Abi Mami abim gelmiş. Abicim hoş geldin.
Mamiz de geldi.
Aleykümselam.
Oo, geç geldi ama.
Agartha'nın gülü. Agartha'nın gülü abi.
Mami
Yakında Mamiz de mi Pandora'da yoksa?
Abi yakında dünya markası olan Mami de Pandora'da abi. Ben onu bilir onu konuşurum. Bilmiyorum artık.
Ya, yalnız Mamiz'i Mage'den bir daha Asas'a çevirttirmeyin ha.
Bütün dünya markaları burada.
Farm marm atamayız sonra.
Abi vallahi <laughs> sıkıntı. Gakkoş da Pandora'ya geliyor.
Gakkoş da yakındır kanka.
Yakın yakın. Abi bütün dünya markaları, kaliteli insanlar. İçerisi Şampiyonlar Ligi gibi abi. 3 tane Holy Animor. 5 tane de Sherion abi. Abi şimdi en zevkli kısma geçtik. En heyecanlı, en zevkli kısım. Şunu da şuraya koyduk abi. Allah abi sence ne kadar eder yani ortalama bir
İlk hesaplayayım.
yani göz ucu kabaca. 10 flame 10 tane Emir Ring.
Olur.
Aleykümselam hoş geldin abi. Aleykümselam Mosantı hoş.
Geç diğer sayfaya.
Tamam. Hangi sayfaya abi?
Hangisini istersen.
Tamam.
Orayı hesapladım.
Carrion, Holy Animor. Bura biraz fakir sayfa. Sonra hemen hızlıdan çarka geçiyoruz abi.
Geç, başka var mı?
Var abi. Hellblot'lar. 7 tane Hellblot var. 4 tane Elsium, 3 tane Helenit, 2 tane Avedon.
Bayağı bir eder ya. 80-100 GB tutar herhalde.
100 GB'si var değil mi kabaca abi buranın?
Ortalama olarak var.
Ortalama olarak var. Tamam babacığım. Bismillahirrahmanirrahim dedik.
Evet, 100 GB civarı dostlar, tam hesap yani kabaca. 95 GB demiş.
Abiler şeye geldik. En kritik bölüme geldik. Burada çarklarımızı çevireceğiz abi.
Zaten bizim kırdığımız taş miktarı da 100 GB'likti. Emin ol taş miktarından fazla almış olduk yani.
Yani 100 GB.
Kırdığımızdan fazla.
100 GB yani 100 GB taş fiyatı desen 100 GB gene verdi abi. Karıştır bir başlamadan shuffle'a. Tamam. Tamam abi. Bismillah. Dostlar başladım çevirmeye. Bismillah dedik.
İlk çıkan cenabet kim acaba ya?
Bayağı sayı var.
İlk çıkacak kim? Çok merak ediyorum.
İlk çıkacak kim? God of Angels çıktı abi. Mehmet Ali eleniyor abi. Son 5. Dostlar. Saniyeyi 13 yapıyorum. Devam abi. The North Remembers eleniyor. Abi son 5. Hadi bakalım. Alan götürür babalar. Friendship eleniyor. Sona kalan klanlar Finest, NVO, Surprise Sister tek kişi katıldı. Ascension abi. Son 2'den sonra son kalan 2 kişi 2 kişiye sorarız abi. Bakalım. NVO eleniyor. Son kalan 3 kişi dostlar bakın. Ascension, Finest, Surprise Sister. Şimdi burada olanlar bir yazabilir mi abi? 2 kişi.
O Spray Sister kaç katıldı?
2 katıldı.
Aa, Finance diyorsun ha.
Abi 3 kişi tabi. <laughs> Abi Black Mamba Surprise %33'e varım diyor. Ascension'a kalmasın diyen var. Dostlar bakın Black Mamba burada. Ben buradayım. Şey burada. Yok abi Demonic Knowledge. Ascension'da tamam baba çekiyorum. Tamam. Son ikiye soracağım abi. Kim çıkarsa GG. Tamam Finest çıktı abi.
<laughs> Allah.
Tamam.
<laughs>
Finest gitti. Ascension'la Surprise Sister kaldı. Çekiyor muyuz? Çekmiyor muyuz? Duruyor muyuz? Durmuyor muyuz abi? Ascension'u klan başkanı yazabilir mi abi?
Bak sen çekelim diyorsun. Kanka klan başka bir yani veren yetkilisinin yazması lazım. Ningi ulaş abicim bana. Yaz yayından. Bölelim mi abi? Çekmeyelim kanka. Neredesiniz? Dur adamı alıyor. Bölüşüyoruz. Tamam abi. Kazanan Black Mamba ve Ascension klanı abi. Buradan ikinizi de tebrik ediyorum. Çekilmesin dediler. Tamam böl dedi. Tamam abi bölüyoruz abi. Ascension ve Black Mamba. Hayırlı olsun abi. Nice nice kullanın. Bence çok güzel oldu. Çok tatlı oldu. Halil abi item bölme şeyini nasıl yapıyoruz şimdi? Siz aranızda mı böleceksiniz dostlar?
Aranızı ver onları nasıl istiyorsan öyle.
Tamam. Tamam baba.
Ascension'a teslim et.
Tamam. Tamam bu çekeyim mi yani kime çıkmış diye şey yapayım mı dostlar? Bakayım mı? Şu an ikinize böldük. Bu tamam. Tamam abi. Ben çekiyorum bak şu an şeyden yalandan çekiyorum kime kalmış diye. Bastım abi kim kazanıyormuş bakalım. Abi şu an kime çıkacak? Black Mamba'ya çıktı abi. Ascension kazanıyormuş. Yani devam etse
Ulan Black Man. Bir de dört ayağın üstüne düştü. <laughs>
<laughs> Ascension kazanıyormuş abi. Hemen geçtim abi. Knight'a. Şimdi abi iki ekip de fitse istiyorsanız toplu birinize vereyim abi. Ascension'a vereyim. Black Mamba kabul ediyorsa itemleri.
Kanka zaten yazdı bak. Götür Ascension'a ver. Ne yaparsa yapsınlar.
Tamam.
Karışma işe.
Tamam abi. Güven problemi yok diyorsan okey abi. Sıkıntı yok. Ben abi.
Öyle yazdığı için söylüyorum. Adam öyle yazmış.
Aynı öyle yazdı öyle yazdı. Tamam abi. Abi Ningi gelebilir misin? P3 banka sağ bankaya abi. Bekliyorum abi.
Bu arada hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel drop var orada.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel droplar var abi.
Tebrik ederim.
Vallahi mutlu oldum. Güzel abi gayet güzel. Abi Ascension'dan Black Mamba'ya da verebilirim. Sorun yok yani. İkinizden biri gelsin abi. Sağ bankada bekliyorum. P3'teyim dostlar. Hani PK da bölünmemiş oldu. Gelin agalar P3 bankaya bekliyorum abi şu an. Vereceğim direkt. Teslim edeceğim dropları. Abi Surprise Sister burada. Değil mi? Dur yanlış olmasın. Ascension'dan birine vereyim kanka ya. Bu nick okey de.
Kanka sende mi trade? Black Mamba. Sende mi kuzenim? Tamam. Veriyorum abi sana. İletişime geçersiniz dayılar. Tamam. Şu bir abi. Bir daha atıyorum trade. Geldim Mamba neden kendi çarında değil? PK'dan sonra TS gelirsiniz.